Merhaba gençler, hoş geldiniz. Bu dersimizde fotosentezi anlatacağız. Fotosentez nedir? Fotosentezi kimler gerçekleştirir? Fotosentezin bizim yaşamımızdaki yeri ve önemi nedir? Bugün bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi fotosentezi kimler gerçekleştiriyor? Ototrof organizmalar gerçekleştiriyor. Ototrof organizma nedir arkadaşlar? İhtiyaç duyduğu organik bileşenleri inorganik maddelerden kendisi sentezleyen organizmalardır. Ve biz ototrof organizmaları ikiye ayırıyoruz. Birincisi fotosentetik ototroflar, ikincisi kemosentetik ototroflar. Neye göre ikiye ayırıyoruz? Organik besin sentezinde kullandığı enerji kaynağına göre. Organik besin sentezinde ışık enerjisi ve klorofil kullanıyorsa fotosentetik ototrof. Organik besin sentezinde kimyasal enerji kullanıyorsa kemosentetik ototrof. Evet, fotosentetik ototrofların gerçekleştirdiği fotosenteze başlıyoruz. Fotosentez nedir? Kitabi tanım şudur. İnorganik maddelerin ışık enerjisi ve klorofil kullanılarak organik besinlere çevrilmesi işlemidir arkadaşlar. Kimler fotosentez yapar? Fotosentezi klorofilli bakteriler yapar. Fotosentezi öglena, alg, yeşil bitkiler gerçekleştirir. Yani fotosentez yapabilmek için ille de ökaryot hücre yapısına sahip olmaya gerek yoktur. Bakteriysen ama klorofilin varsa, prokaryot da olsan fotosentez yaparsın. Öglena, alg, yeşil bitki zaten ökaryottur. Adamın kloroplastı vardır. Çatır çatır fotosentez yapar. Fotosentezin genel özelliklerine gelecek olursam, fotosentez prokaryotlarda, sitoplazmada ve klorofillerde meydana gelir. Ökaryotlarda nerede meydana gelir arkadaşlar fotosentez? Kloroplastta meydana gelir. Fotosentezin ETS'si var mıdır? Evet. Fotosentezde ATP üretilir mi? Üretilir. Fotosentezde üretilen ATP fotofosforilasyon ile kemiozmotik hipoteze göre üretilir. Ama burada şu önemli bilgiye dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Fotofosforilasyonla üretilen ATP yalnızca fotosentez reaksiyonları için kullanılır. Ama mitokondride oksidatif fosforilasyonla hücresel solunum ile üretilen ATP'ler hücrede nerede enerji ihtiyacı varsa oraya gönderilir ve oranın enerji açığı kapatılırdı. Mitokondri gönlü geniştir. Ürettiği ATP'leri her yere gönderebilir. Ama kloroplast ökaryotlarda cimridir. Adam ürettiği ATP'yi, fotofosforilasyonla ürettiği ATP'yi sadece kendisi kullanır gençler. Peki burada fotosentezin koenzimi nedir? NADP'dir. Oksijenli solunumdaki NAD koenzimi ile karıştırmamanızı rica ediyorum. Oksijenli solunumda NAD, fotosentezde NADPH Koenzimi bulunur arkadaşlar. Fotosentez yalnızca aydınlıkta yapılır. Gayet doğal değil mi? Adam organik besin sentezini ışık enerjisi varlığında gerçekleştiriyor çünkü. Fotosentez sonucu kütle artışı meydana gelir canlıda. Neden? Çünkü ben glikoz üretiyorum. Ürettiğim glikozun ihtiyacım olanını harcıyorum. Fazlasını da depoluyorum fotosentetik ototrofsam. Böylelikle kütle artışı meydana geliyor. Peki oksijenli solunumda ne oluyordu? Kütlede bir miktar azalma meydana geliyordu. Eğer ki oksijenli solunum çok hızlı gerçekleşiyorsa, öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi geliyorum burada. Peki fotosentez nasıl başlar? Fotosentez klorofilin yükseltgenmesiyle başlar. Fotosentez klorofilin yükseltgenmesiyle başlıyor. Peki arkadaşlar, fotosentez çeşitlerine geliyorum şimdi. Neye göre fotosentezi çeşitlendiriyoruz? Karbondioksitin yanında kullanılan hidrojen ve elektron kaynağına göre çeşitlendiriyoruz. Ve bu sebeple 3 tip fotosentezimiz var. Tamam mı gençler? Şimdi evlatlar, fotosentezde karbon kaynağı tektir. Karbondioksit. Ama fotosentezde hidrojen ve elektron kaynağı 3 çeşit olabilir. Evet, birinci çeşit fotosentez. Bitki, alg, öglena ve siyanobakteride görülür. Tamam mı gençler? Bunlar fotosentezde karbondioksitin yanında su kullanırlar. Glikoz üretirler ve atmosfere oksijen verirler. İkinci tip fotosentez mor sülfür bakterileridir. Mor sülfür bakterileri fotosentezde hidrojen sülfür kullanır. Hidrojen sülfür karbondioksitin yanında kullanıldığında glikoz üretilir ve atmosfere kükürt gazı verilir. Üçüncü tip fotosentez hidrojen bakterilerinin gösterdiği fotosentezdir. Bunlar da karbondioksitin yanında hidrojen ve elektron verici olarak sadece çıplak hidrojen kullanır. Bu hidrojen karbondioksitle birleştirilir ve yalnızca glikoz üretilir. Burada herhangi bir gaz çıkışı yoktur. Şimdi burada şu bilgiye geliyoruz. Fotosentezde gaz çıkışı görülüyorsa üretilen gazın kaynağı kullanılan hidrojen ve elektron kaynağıdır arkadaşlar. Tamam mı? Üretilen gazın kaynağı kullanılan hidrojen ve elektron kaynağıdır. Eğer ben karbondioksitin yanında su kullanıyorsam oksijen üretirim. Karbondioksitin yanında hidrojen sülfür kullanıyorsam kükürt gazı üretirim. Karbondioksitin yanında sadece hidrojen kullanıyorsam o zaman gaz üretmem. Tamam mı? O zaman gaz üretmiyorum arkadaşlar. Şimdi bana burada neyi soruyorlar? Bize burada şunu soruyorlar evlatlar. Bu bize MEB'in verdiği fotosentez denklemi. Tamam mı? MEB'in verdiği fotosentez denkleminde 6 karbondioksit, 6 su, glikoz ve 6 oksijen oluşuyor. Ama realitede 6 karbondioksit, 12 su girer.
Ondan sonra glikoz oluşur. 6 tane oksijen oluşur ve 6 tane de su çıkışı gözlenir. Tamam mı? Fakat MEB bizden bunu istiyor, bunu veriyoruz. Geliyorum şimdi burada. Arkadaşlar, karbondioksitin yapısındaki karbon glikozun yapısına katılır. Karbondioksitin yapısındaki oksijen glikozun yapısına katılır. Suyun yapısındaki hidrojen glikozun yapısına katılır ve suyun yapısındaki oksijen atmosferik oksijen olarak ortama verilir. Yani üretilen oksijenin kaynağı sudur evlatlar. Elektron ve hidrojen verici olan sudur. Peki, fotosentezde bu üç fotosentezde de ortak olan elemanlar nedir? Ortak olanlar şunlardır. Karbon kaynağı olarak karbondioksit kullanımı. Evet, karbondioksit, karbondioksit, karbondioksit. Doğru. Işık enerjisi ve klorofil kullanımı. Doğru. Işık enerjisi, klorofil, ışık enerjisi, klorofil, ışık enerjisi, klorofil. Tamam. Sonra inorganik maddeden organik madde oluşumu. Evet. Aha da inorganik maddeler ve organik maddeler. Bunların üçü bu üç çeşit fotosentez için ortaktır gençler. Geliyorum bundan sonra fotosentezin gerçekleştiği yapılara. Canlarım, prokaryot hücrelerde fotosentez nerede gerçekleşir? Sitoplazmada ve prokaryot hücrenin zarının sitoplazma içerisine doğru oluşturduğu kıvrımlarda. Bu kıvrımları daha önce nereden hatırlıyorsunuz? Oksijenli solunumda prokaryot hücrelerin oksijenli solunum yapabilmek için hücre içerisine doğru oluşturduğu mezozomlardan hatırlıyorsunuz evlatlar. Burada da aynı bu kıvrım çeşitlerinden bir kıvrım var. Prokaryot hücrelerde sitoplazmik zar, hücre zarı, sitoplazma içine doğru hafif kıvrımlar oluşturur. Bu kıvrımlar üzerinde de klorofiller bulunur evlatlar. Bu kıvrımların oksijenli solunumdaki gibi sosyetik ismi var mı? Yok. Burada sadece sitoplazmik zar kıvrımı diyoruz. Oksijenli solunumda mezozom diyorduk onlara, tamam mı? Evet, prokaryot hücrelerde hücre zarının sitoplazma içerisine doğru oluşturduğu zar kıvrımlarında bulunan klorofillerde gerçekleşiyor. Ökaryot hücrelerde nerede meydana geliyor? Ökaryot hücrelerde de kloroplastlarda meydana geliyor benim canlarım. Şimdi o zaman kloroplastın yapısına geliyoruz. Tamam mı? Kloroplastın yapısına gelecek olursak, kloroplast da aynen mitokondri gibi çift zarlı bir yapıya sahip. Çift zarlı. Dış zarda düz, iç zarda düz arkadaşlar. Kloroplastın içini stroma dediğimiz sıvı dolduruyor. Kloroplast stroması. Ondan sonrasında kloroplastın da yine mitokondri gibi kendisine ait DNA'sı, RNA'sı ve ribozomu mevcut evlatlar. Burada ama bir iç zar sistemi var. Tilakoid zarların meydana getirdiği iç zar sistemi var. Tilakoid zarlar kloroplastın iç zarıyla bağlantılıdır. Siyahla çizdim.
Bu tilakoid zarlar kendi üstlerinde katlanarak silindirik yapılar oluşturur. Bu silindirik yapıların adı granumdur. Granumlar üst üste gelerek grana lamellerini meydana getirir, tamam mı? Ve burada klorofiller tilakoid zarların oluşturduğu grana lamellerinin üzerinde granumlarda bulunur arkadaşlar. Nokta nokta çizdiklerim de klorofiller. Ve bu da bir adet kloroplastın yapısı. Peki kloroplastlar nerede bulunur? Kloroplastlar yeşil olan her yerde bulunur canlarım benim. Kloroplastlar yaprakta bulunur, otsu gövdelerde bulunur ve yeşil meyvelerde bulunur. Nerede bulunmaz kloroplast? Bitkinin ışık almayan organlarında bulunmaz. Nedir bitkinin ışık almayan organı? Kök ve odunsu gövde. Odunsu gövde zaten yeşil değildir arkadaşlar. Burada niye kloroplast bulunsun ki? Kök ışık almıyor toprak altında. Peki yaprakta nerede bulunuyor? Yaprakta, yaprağın neresinde? Palizat parankimasında, sünger parankimasında ve yaprağın stoma hücrelerinde bulunur. Yaprakta kloroplast bulunmayan yapılar var mıdır? Vardır. Bunlar da epidermis hücreleri ve iletim demetleridir arkadaşlar. Yaprağın palizat, sünger parankiması ve stoma hücrelerinde kloroplast var. Yaprağın epidermisinde ve iletim demeti hücrelerinde kloroplastımız yok evlatlar. Geliyorum şimdi güneş ışığı ve fotosentez pigmentleri kısmına. Evlatlar, güneş ışığı canlılığın temelini oluşturur. Tamam mı? Güneş enerjisi canlılığın temelini oluşturur. Ne der eskiler? Güneş girmeyen eve doktor girer der, değil mi? Doğru. Şimdi burada güneş ışığı olmasaydı fotosentez olmayacaktı. Fotosentez olmasaydı organik besin sentezlenemeyecekti. Organik besin sentezlenemeseydi hücresel solunumla ATP üretemeyecektim ben. ATP neydi? Canlılık için temel enerji kaynağıydı. ATP yoksa hayat da yok evlatlar. Ben fotosentez yapmıyorum, doğru. Ama benim ATP üretebilmem için fotosentez yapan canlılara ihtiyacım var. En azından besin olarak, tamam mı? Şimdi burada güneş enerjisi fotosentetik canlılar sayesinde organik besinlere çevrilir. Ben bu organik besinleri alırım beslenme yoluyla. Hücresel solunum ile bu organik besinleri ATP ve ısı enerjisine çeviririm evlatlar. İşte canlılığın kaynağıdır fotosentez bu sebeple. Şimdi peki ışık nedir? Önce bir ondan bahsedelim. Işık elektromanyetik bir enerji biçimidir arkadaşlar. Elektromanyetik bir enerji biçimi ve ışık güneşten dalgalar halinde gelir dünyamıza. Tamam mı? Işık güneşten dalgalar halinde yayılıyor. Ardışık iki noktanın, ardışık iki dalganın tepe noktaları arasında kalan mesafeye de dalga boyu diyoruz, tamam mı? Ardışık iki dalganın Tepe noktası arasındaki kalan mesafede dalga boyu. Niye bunları anlattık? Çünkü ışık dalga boyuna göre sıralanır. Işık dalga boyuna göre sıralanırsa elektromanyetik spektrum elde edilir. Ve bu elektromanyetik spektrumda 380 nanometre ve 700 nanometre dalga boyu arasındaki ışık görünür ışıktır. Ve fotosentez görünür ışıkta yapılır. Fotosentez 380 nanometre ve 700 nanometre dalga boyu arasındaki görünür ışıkta yapılır. Bizi burası ilgilendiriyor evlatlar. Peki fotosentez hangi ışıklarda yapılmaz? Fotosentez ultraviyole ışınlarda yapılmaz. Kızılötesi ışınlarda yapılmaz. X ışınlarında yapılmaz evlatlar. Tamam mı? 380 nanometre ve 700 nanometre dalga boyu arasında kalan görünür ışıkta fotosentez yapılır. Peki ışık cisimler üzerinde nasıl etkilere sahiptir? Işık bir cisim tarafından yansıtılabilir. Işık bir cismin içinden geçebilir arkadaşlar ve ışık bir cisim tarafından soğurulabilir. Işık bir cisim tarafından soğuruluyor ise bu ışıkta fotosentez yapılır. Yansıtılan ışıkta fotosentez yapılmaz. Delip geçen ışıkta, cismi geçen ışıkta yakalayabildiğin kadar fotosentez yaparsın. Çok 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 az. Tamam mı? Ama emilen ışıkta, soğurulan ışıkta çatır çatır fotosentez yaparsın. Ve fotosentez soğurulan ışıkta gerçekleşir dedikten sonra bir canlı, fotosentetik canlı içerisinde ışığı soğuran pigment, ışığı soğuran maddelere de pigment diyoruz arkadaşlar, tamam mı? Işığı soğuran maddeler de pigmentler. Şimdi geliyorum pigmentlerime. Kaç çeşit pigmentim var? Benim iki çeşit pigmentim var. Klorofillerim ve arkadaşlar karotenoidlerim. Tamam? Klorofil, bir tane klorofil yok. Çok fazla sayıda klorofil çeşidi var. Tamam? Şimdi klorofil. Klorofilin yapısına gelecek olursam. Klorofilin yapısı karbon, hidrojen, oksijen, azot ve magnezyumdan meydana geliyor. 5 atomdan meydana geliyor benim klorofilim. Ama klorofil sentezlenebilmesi için demire ve ışık enerjisine ihtiyacım var. Tamam mı? Klorofil karbon, hidrojen, oksijen, azot ve magnezyumdan oluşur ama sentezi için güneş ışığına ve demir atomuna ihtiyacım var. Bir tane fasulye tohumunu çimlendiriyorum diyelim. Ben bunu kapalı karanlık bir ortamda çimlendirirsem, ışık almaz ise o tohumdan çıkan bitki filizi beyazdır. Klorofil sentezlenmez. Eğer ki ben fasulye bitkisini ışıkta çimlendiriyorum ama demir noktasında sıfır demir içeren bir çözeltiyle besliyorum. Hem minnak bir filiz olur orada hem de renksiz bir filiz meydana gelir arkadaşlar. Evet, prokaryot hücrelerde hücre zarı kıvrımlarında bulunur klorofiller. Az önce şurada ifade ettiğimiz gibi. Ökaryot hücrelerde de tilakoid zar kıvrımlarında bulunur. Az önce burada gösterdiğimiz gibi. Ve klorofiller arkadaşlar mavi, mor ve kırmızı ışığı daha iyi absorbe eder.
Yeşil ışığı da çok az absorbe eder. Yeşil ışığın çoğunu yansıtır. Çoğunu yansıttığı için de klorofiller yeşil renkli görülür zaten. Yeşil renkli görülmesinin sebebi yeşil ışığın çoğunu yansıtması, çok az bir kısmını absorbe etmesidir. Yeşil ışıkta fotosentez yapılır mı? Evet ama az. Tamam mı? Yeşil ışıkta fotosentez yapılmaz diye bir şey yoktur. Yeşil ışıkta fotosentez yapılır ama az fotosentez yapılır arkadaşlar. Geliyorum bir diğer pigment çeşidime, karotenoidlere. Karotenoidler bitkiye yeşil dışında herhangi bir rengi veren pigmentlerdir, tamam mı? Karotenoidler yeşil dışındaki diğer renkleri oluşturuyorsa kaç çeşit? 3 çeşit. Ksantofil sarı, karoten turuncu, likopin kırmızı. Karotenoidlerim 3 çeşit arkadaşlar. Geldim bundan sonra karotenoidlerin görevlerine. Hem bitkiye yeşil dışındaki rengi verir birincisi. İkincisi klorofillerin soğuramadığı dalga boyundaki ışınları soğurur. Bu ışınların enerjisini klorofile aktarır. Fotosenteze yardımcı olur. Başka, klorofile zarar verecek derecede, aşırı derecede ışık varsa ortada bu enerjiyi, bu ışığı emer ve klorofile zarar vermeden bu taraftan yayar. Tamam mı? Yani karotenoidler yeşil hariç diğer renkleri oluşturur bir. Klorofillerin soğuramadığı dalga boyundaki ışınları soğurup fotosentezde onlara yardım eder, klorofile yardım eder 2. Ve ortamda aşırı miktarda ışık varsa bu klorofile zarar vermesin diye aşırı miktardaki ışığı emer ve başka bir taraftan da yayar, onu yansıtır arkadaşlar. Geliyorum burada, klorofili koruyor yani. Geliyorum burada şimdi klorofil ve karotenoidlerden meydana gelen fotosistemlere. Fotosistemler klorofil ve karotenoidlerden meydana gelir. Fotosistemler iki kısımdan meydana gelir. Birincisi anten kompleksi, ikincisi tepkime merkezi. Anten kompleksi fotosistemin çevresindeki pigmentlerdir arkadaşlar. Bu pigmentler nedir? Proteinlerdir, klorofil çeşitleridir ve karotenoidlerdir. Tamam mı? Tepkime merkezi arkadaşlar merkezde, anten kompleksi çevrede. Bak, anten kompleksi fotosistemin çevresindeki pigmentlerden meydana geliyor. Protein, klorofil ve karotenoidlerden. Peki bunun görevi ne? Bu pigmentler fotonun enerjisini alır ve tepkime merkezindeki klorofil A çiftine iletir. Tamam mı? Foton nedir? Güneşin enerji yüklü parçacıklarıdır. Fotonun enerjisini almaktır bunların vazifesi ve tepkime merkezindeki bir çift klorofile aktarmaktır. Tepkime merkezinde bir çift, iki tane klorofil A molekülü var. Klorofil A molekülü ve bir de bu klorofillerin fırlattığı elektronu ilk tutan ilk alıcı, ilk elektron tutucu mevcut arkadaşlar. Şimdi burada tepkime merkezinde bir daha geliyorum. Bir çift klorofil A molekülüm var.
Ve ilk elektron alıcı maddem var. Klorofil A'nın fırlattığı elektronları tutmaktır ilk elektron alıcının görevi. Fotosistemlerin yapısını burada cümle itibarıyla anlattık ama faaliyetlerini şekil itibarıyla bir sonraki dersimizde anlatacağız. Fotosistemin nasıl güneş enerjisi sebebiyle klorofil A çiftine elektron fırlattırdığını, nasıl fotosentezin başladığını, fotosentez basamaklarını bir sonraki dersimizde anlatacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın güzel evlatlarım.